Başbakan Ahmet Davutoğlu'na yönelik sevgi seli zaman zaman şarkılarda, türkülerde vücut bulmaya devam ediyor. Bu kez Davutoğlu için Anka İlahi Grubu türkü formunda bir eser hazırladı. İşte Yar Davutoğlu.
Hey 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 hey, hem mücahit hem hakanı, hey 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 hey. Daim ileri bakanı var Davutoğlu, Yar Davutoğlu, Yar Davutoğlu. Daim ileri bakanı var Davutoğlu, Yar Davutoğlu, Ahmet Davutoğlu. Hedefte yeni Türkiye, hedefte yeni Türkiye. Kulak verin bu türküye, kulak verin bu türküye. Oturacak bu kürsüye var Davutoğlu, Yar Davutoğlu, Ahmet Davutoğlu. Oturacak bu kürsüye, oturacak bu kürsüye var Davutoğlu, Yar Davutoğlu, Ahmet Davutoğlu. Hey!